Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Akbatı'ya uzun zamanda gelmiyordum abi. Gençler, arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Abi bugün A V M oldukça kalabalık abi bugün beyler arkadaşlar. Evet. Bugün arkadaşlar, bugün sizlere şimdilik hani gençler biz bugün dolaşacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım hayat ne gelecek bakalım beyler arkadaşlar. İhtiyaç duymadığımız için annen ihtiyaç duymayınca da uzun zaman gelmedik abi. Buraya abi. Bayağılık oldukça yani olabilir yani abi. Öyle diyeyim yani. Gençler burada garaja girmişler beyler arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar Esenkent'te yaşayanlar buraya kesin uzun zaman tanıyorlar burayı beyler. Burada bir şeyler var abi. Abi bir dakika. Bunlar. Arkadaşlar bir tane bak bizim oturan binanın komşusu geçti. Bak selam verdik. Kaydı kapattım şimdi. Şu anda gittiler beyler. Evet arkadaşlar şu anda arkadaşlar ben burayı çok video çekmeyeceğim fazla. Neden biliyor musunuz? Burada da her taraf güvenlik görevlileri var abi. Söyleyeyim sana arkadaşlar. Oradan otoparka iniyor abi. Beyler arkadaşlar.
Arkadaşlar onlar girsinler, bir şey göstereceğim beyler arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi Teknosa'da tadilat Samsun'da girmiş beyler. Arkadaşlar uzun zaman Emir abi, eski Emir de bu Teknosa mağazasının içerisi yenilenmemiştir beyler. Bakalım yani ee, anneler açar telefonları beyler. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yani açılıyor. Asansörlerin hala ayak pedalları duruyor beyler. Genel salgının olduğu sürede ayak pedallarını kaldırmamışlar. Bak etiket duruyor beyler. Asansörleri artık bundan sonra beyler hani artık alışveriş merkezi, hastanelerin asansörleri abi ayaklı çalışan pedalları bir tek buradan görüyorum abi. Hastanede Yomar'da ben hiç görmedim abi. Çalışıyor mu abi? Basmışlar ama yukarıya ama beyler. Çalışıyor mu? Basıyorum da. Diğerini de deneyeyim beyler. Allah abi çalışıyor. Bak çalışıyormuş abi. Kaldırmamışlar abi. Kaldırmış olsalar kablolardan bak şey çıkıyor, görüyorsunuz bak. Matkapla delmişler. Bak buradan kabloyu bak buradan almışlar, sokmuşlar gençler. Çıkarmış olsaydı o iki tane delik de kalmıştı. Etiketleri de çıkartmamışlar abi. Aa neler çıktılar. Ben bir tek burada çalışan A V N'de burada gördüm. He he tamam. Evet arkadaşlar. Şey, ben hiçbir zaman bu anları başka türlü evlerde, alışveriş merkezi de pedalla çalışan asansörü göremezsiniz İstanbul'da beyler. Bir tek burada var abi. İstanbul'da başka bir yerde yok abi. Allah sanırım başka bir yerde bulamazsınız. Söyleyeyim, belginiz olsun beyler. Bak çam ağacı süslenmiş beyler.
Evet, bayağı bir çıktık. Abone olursanız videolarımız gelecek. Emir abinin videoları geliyor. Evet arkadaşlar, yaşlı dedelerin evine gizlice gizlice kapıdan kapı kendi kendine açılmış gençler, dairenin kapısı. Gizlice eve girdim. Videoyu sıkıntılı yaşadım. Aynı hırsızdı benim gibi tedirgin yaşadı o. Videoyu bu şeklinde beyler izleyebilirsiniz. Gerçekten mutfağa kaçtım. Kapıyı kilitledim. Hırsız çünkü dışarılarda dolaşıyor olabilir, şey olabilir. Yaşlı dedelerin evinde gerçekten tedirgindim. Elektrikler kapatmışlardı. Elektrik yoktu. Bir daha Allah ben böyle korku film çekmem abi. Söyleyeyim sana. Ben korkuyorsam çekmem. Kapatayım valla. Bir daha Allah öyle gizli yerler, terk edilmiş evlere girmeyeyim abi. Korkuyorsam Allah bayıltır kalır abi. Bu usul havuzu uzun zamanlarda var abi. Gençler biz bugün dolaşacağız Allah yani bütün günlerde evdeyiz beyler. Tamam tamam. Evet arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar şu anda ee, görmüş olduğunuz gibi beyler arkadaşlar Handiren abi bir de öyle diyeyim beyler arkadaşlar. Yani inanılmaz yani. Etraf insanlar oldukça etrafının fazla görüntüyü alamıyorum abi. Etrafları fazla görüntüyü gösteremiyorum ama de, de yani alamıyorum abi. Ben de söyleyeyim haberin olsun beyler. Yani. Hani içeriye girersen de yani geziyorsunuz burada beyler. Uzun zaman Esenkent'te yaşayanlar tanıyorsa buraya uzun zamanlarda. Buraya beyler kevşek edebilirler beyler arkadaşlar. Aman kesin bak Esenkent'te ben hangi A V M'leri tanıyorsam Mall of İstanbul'u tanıyorum beyler. Mall of'ta kesin bak o asansörlerinde kesin bedavaları çalışan Duymadım abi. Duysaydım Mall of İstanbul'un YouTube kanalı da var. Onu da çıkartırdı abi. Gelerde yok. Her A V M'ye gelmiyor çünkü. Elektronik cihaz aletleri. Öyle de e, her öyle şeyleri olmayacak. İnsanlar salgıları dikkat edecek. Kolayla dökecek. Hastanelerde çok mikrop var abi. Hastanelerde, A V M'lerden çok mikrop taşıyor abi. Hastane uzun katlı olduğu için asansör kabinin içine de koymaları lazım. Uzun katlı olduğu için on beş katlı olduğu için on beş tane bedavaları sığdırmıyorlar. Sığdıramadıkları için hastaneye çok fazla uzun zaman bedavaları almıyorlar. Öyle şeyleri bir sürü bedavaları sığmaz, sığmadığı için hastanelere öyle şeyleri gelmiyor. Öyle şeyleri bence de gelmez hastanelere. Yani nerede baksan alışveriş Akbakır A V M'nin asansörü nereden baksan uzun katlı değil abi. Dörtlü tuşlu oluyor. Dörtlü tane bedavları sığdırıyorlar. Hastaneler başka çünkü beyler. Uzun katlı oluyor. on katlı olsa on katlıyı sığdıramaz beyler. Butonları dizemezler. Butonlar sığmaz abi. Butonlar sığmaz. Olsaydı hani öyle şey yapacaklardı ama yani yapamıyorlar. İnsanlar dikkat edecekler. Dezenfektan sıkacaklar, kolayla sıkacaklar. Öyle yapacaklar abi. Bu ne be? Beyler ben tele, e, videoyu kapatıyorum. Eve gittiğim zaman o videoyu araştıracağım. O zaman yükleyeceğim abi. Beyler, arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz beyler. Bu video bu kadar olsun. Şimdi görüşmek üzere. Şimdi burada müzik çalıyorsa inşallah telif yemeyiz beyler. YouTube'dan müzik bundan sonra yapmayı planlamayacağım beyler. Müzik yaparsak çünkü telif hakkı hak talebi soluyorlarmış. Telif yeriz yoksa. Her YouTube'a her videoyu her eklediğimde müzik müzik koymuyorum. Müzik yapmıyorum. Kendine iyi bak, fazla yeter uzatmayacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Hey bay bay. Hey bay.